Şimdi oyun oynuyoruz. Acaba bu sefer kim ıslanacak? Aa, Tom ıslandı arkadaşlar. Şimdi bakalım kim ıslanacak yine. Acaba kim? Ya tavşan mı köpek mi? Aa, arkadaşı ıslandı. Şimdi bakalım kim ıslanacak. Şimdi bakalım kim ıslanacak. İnşallah tavşan olur. Aa, köpek oldu. Şimdi geçiyoruz başka bir oyuna. Başka bir oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Acaba şimdi ne yapacağız? Şimdi bakalım. Bir oyun oynayacağız. Acaba kim? <laughs> Gülmekten şaşırdım. Bak bak. Oha, nasıl öldü? Acaba ne yapacağım? Yoksa ben mi kazanacağım arkadaşlar? Yes. Kesin ben kazanacağım arkadaşlar. Kesin. Ama kesin. Vur şuna bir tane. Siz ölmüyorsunuz. Yes, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Yes, ben kazandım arkadaşlar. Şimdi bunda kim kazanacak kolda? PlayStation kolunda kim kazanacak? Acaba ben mi? Yoksa hırsız mı? Baba, hırsızlar da yarışıyor. Baba. Şimdi bir tane çarpsam ölecek. Yoksa ben öleceğim arkadaşlar. Ay, ben kaldım. Yes! Öldürmeye başardım. Ama kafam yerinde durmuyor. Ay. Aa. Şunu alacaktım ama kayboldum. Ben nereye kayboldum? Yes! Ben kazandım. Arkadaşlar. Ay, yemin öldürse. Şu kenardan gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Sen. Lan. Beni sıkıştırdılar. Beni sıkıştırmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar. Ben. Yes. Arkadaşlar. Nasıl da öldürdüm? Sen böyle görürsün işte Ömer seni. Yes be. Abi ben nasıl gideceğim? Lan! Gidin buradan. Hayvanlar ya. Şimdi sen beni asla öldüremezsin. Sen istediğin kadar öldür beni artık. Ben daha da biliyorum. Sen o tarafa git, git. Bak ben şimdi seni nasıl öldüreceğim arkadaşlar. Aa, baba kenardan Kaçtı. Arkadaşlar kenardan kaçtı. Ben burada kazanırım be her zaman. Bak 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 bak, peşimden geliyor. Başla. Bak Tom'a bak bak bak. Ben önümde iki arkaya gidiyorlar. Size ölün. Siz ölün siz. Ayakları ölmüyorlar resmen. Ben burada karışmayacağım. Ya resmen öldüremiyorum. Oha, öldür resmen. Ben kazandım. İşte böyle. Onur arkadaşlar. Parkur serisini aldım. Şimdi acaba ne yapacağız? 12 bölüm, 13. bölüme geçtik. Sen arkadaşlar yandım, gaza basacak. Acaba köpek de yandı, köpek de yandı.